Benim adım da Ahmet Turan.
Ben de şey diye acaba Kanun
Körük abi bunlar.
Yukarı çıkacağız. Çay içeceğiz. Yok yok.
Eskide bir merakım var benim. Yani oluşumdan. O halde işte bunları topladım, becerledim. Paramla satın aldım. Arkadaşlar veriyor. Çocukluktan bu yana bunun bende merakı vardı. Şimdi ise işte bu 15 senedir bunları derledim, topladım, bu hale getirdim. Halen de toplamaktayım yani. Çoğunu da bir arkadaşlar hediye verdi yani sevdiklerinden beni. Şimdi bunların hepsine de ben para vermedim ya. Kılıcından, ne bileyim artık eski sapanından, ağaç yabasından, makinesinden, enbey çeşitli yun daraklarından, ben hangi birini sayayım ki? At yerinden, mesela eskinin bakırlarından, körüğünden, ayran yayığından, yani bitme dibeğinden, löküşlerinden, terazilerden, bunu sayamam ben yani bunların. Allah razı olsun hepinizden de. Hem buraya geliyorlar, hem çocukların ziyaretine geliyorlar, devamlı geliyorlar yani. Şimdi gelmiyorlar desek yalan olur. Hepsinden Allah razı olsun. Ta alay komutanından, validen, kaymakam beyimizden, özel idare müdürümüzden, karakol komutanından, emniyet amirinden hepsi de geliyorlar yani. Şimdi birçokları bunu ne diyeceğim diyor. Ben de geçmişime dahil bunlarla hep babamız, dedemiz bize ekmek kazandığı için bu zor şartlarda en fazla merakım da bundan benim. Şimdi şu yabayı bana bir tane araba ver vermem bak. Şu gördüğün ağaç yabaya. Çünkü emek var burada. Zorluk var burada. Arın teri var burada. Şu sapanla bize ekmek kazandı babamız, dedemiz. Ben bundan büyüdüm. Nasıl unutayım ben onları ya?